Çocuğunuzun okulda telefon kullanmasıyla ilgili sorunlar yaşıyorsanız bunu izlemeniz gerekiyor. Yasaklar gerçekten çözüm mü yoksa sadece geçici bir yara bandı mı? Gelin gerçekleri inceleyelim. Bir yandan telefonlar çok dikkat dağıtıcı olabilir. Öğrenciler günde yüzlerce bildirim alıyor ve öğretmenler odaklanmanın gerçek bir zorluk olduğunu söylüyor. Ancak son araştırmalar, telefonları yasaklamanın notları otomatik olarak yükseltmediğini veya ruh sağlığını iyileştirmediğini gösteriyor. Asıl tehlike ne? Aşırı sosyal medya kullanımı. Bu da kaygı, kötü uyku ve yalnızlık hissiyle bağlantılı. Bazı uzmanlar yasakların yardımcı olduğunu söylerken, diğerleri çocuklara teknolojiyi sorumlu bir şekilde kullanmayı öğretmenin daha iyi olduğunu düşünüyor. Sonuç olarak, herkese uyan tek bir çözüm yok. Ancak dengeli bir yaklaşım, yani kurallar artı eğitim, en akıllıca seçim olabilir.